Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde Milli Mücadele Dönemi ve bu dönemin kahramanlarından bahsetmek istiyorum. Dersimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabiliyorsunuz. Abone olduktan sonra izlediğiniz videoları da beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Evet, şimdi konumuza geçebiliriz. Osmanlı Devleti 1914 ile 1918 yılları arasında Birinci Dünya Savaşı'na katıldı. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na katıldı, İttifak Devletleri ile beraber katılmıştır. Osmanlı Devleti'nde yer alan İttifak Devletleri, Osmanlı Devleti ile aynı grupta yer alan İttifak Devletleri Bulgaristan, Avusturya, Macaristan ve Almanya'dır. Ve savaşı kaybeden grupta yer alır İttifak Devletleri. Savaşı İtilaf Devletleri kazanmıştır. Yani Fransa, İngiltere, İtalya, Rusya ve Yunanistan. Almanya Birinci Dünya Savaşı'nda yenildiği için biz de yenik sayıldık diyoruz ve İttifak Devletleri olarak yenilen grupta yer aldık sevgili öğrenciler. 10 Ekim 1918'de Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandı ve Birinci Dünya Savaşı sona erdi. Osmanlı Devleti bağımsızlığını ve kendini savunma hakkını tamamen kaybetti. Bu anlaşmaya dayanarak düşmanlar yurdumuzu işgal etmeye başladılar. Gördüğünüz gibi bu Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra yurdumuzda işgal edilen yerler ve kimler tarafından işgal edildiği bu haritada detaylı bir şekilde görülmektedir. Doğu'da Ermeniler işgal etmiştir. Adana, Maraş, Urfa bölgesini Fransızlar, Manisa, İzmir tarafını Yunanlılar, Muğla, Burdur, Antalya bölgesini İtalyanlar, İngiltere, İstanbul'u İngiltere ve Irak, Suriye, Irak tarafını yine İngilizler işgal etmiştir. Tabi Doğu'yu Ermenilerle beraber Ruslar da yanında yer almıştır diyebiliriz. Evet, Kars bölgesini özellikle Ermeniler işgal etmiştir. Bu haritayı durdurup inceleyebilirsiniz. Milli Mücadele Kurtuluş Savaşı da diyebiliriz. Yani milli bir şekilde Kurtuluş Savaşı'nın başlatılmasıdır. İtilaf Devletleri'nin topraklarımızı işgali üzerine Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde Milli Mücadele dönemi başladı. Yani Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı 19 Mayıs 1919'da Atatürk'ün Samsun'a çıkmasıyla başlamıştır sevgili öğrenciler.
Atatürk'ün amacı neydi peki Samsun'a çıkarak? Buradan diğer illere giderek milli bilinci uyandırmaya çalışacak. Yani halkı bilinçlendirip Kurtuluş Savaşı'na önderlik edip ülkemizi işgallerden kurtulmayı amaç edinmiştir. Bunun için ne yapmıştır peki Atatürk? İstanbul'dan Samsun'a, oradan Havza'ya, oradan Amasya'ya, sonra Erzurum'a, sonra Sivas'a, oradan da Ankara'ya geçerek halkla, ileri gelen kişilerle görüşerek milli bilinci uyandırmaya çalışmış ve Kurtuluş Savaşı'nın temellerini atmıştır. Evet, Mustafa Kemal Atatürk Havza ve ardından Amasya genelgelerini yayınlıyor. Türk milletine yurdumuzun durumunu ve kurtuluş yolunu anlatıyor. Halkı işgallere karşı mücadele etmesi için cesaretlendirmiştir. Evet, gittiği Erzurum'da ise kongre başkanı olarak Mustafa Kemal Atatürk seçiliyor. Vatanın bölünmez bir bütün olduğu ve bundan vazgeçilemeyeceği kararı alınıyor. Sonra Sivas'a geçiliyor. Atatürk ve yanındaki heyet. Ülkenin her yerinden delegeler katılıyor Sivas'taki kongreye, Sivas Kongresi'ne. Milli cemiyetler tek çatı altında toplanması kararı alınıyor. Böylelikle bunlar tek çatı altında düşmana karşı mücadele edilmesi kararı alınmıştır. Oradan Atatürk Ankara'ya geçerek Sivas'ta oluşan delegelerle birlikte Atatürk Ankara'ya geçiyor. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açıyor. Türk milletinin vekilleri kendi içinden seçerek Ankara'ya gönderiyor. Atatürk Meclis Başkanı ilk mecliste meclis başkanı seçiliyor ve düzenli ordumuz kurulup Kurtuluş Savaşı mücadelesinin artık düzenli orduyla yapılması kararı alınmıştır. İtilaf Devletleri Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmak için harekete geçiyor. Ermeniler Kars, Ardahan çevresini işgal ediyorlar. O dönemde bölgede tek düzenli ordu birliği Kazım Karabekir'in komuta ettiği Erzurum'da bulunan 15. Kolordu'ydu. Kazım Karabekir Doğu Anadolu'ya giden Ermenileri başarılı bir taarruzla bugünkü doğu sınırlarımızın dışına atmıştır. Bu cephedeki savaş Büyük Millet Meclisi hükümetinin Ermenilerle imzaladığı Gümrü Anlaşması ile sona ermiştir. Bu anlaşma meclisimizin uluslararası alanda kazandığı ilk siyasi başarı olarak da tarihe geçmiştir. İşte Ermenilere karşı kazandığımız bu tarihi zaferin baş kahramanı Komutan Kazım Karabekir'dir. Kazım Karabekir 1882 yılında İstanbul'da doğmuştur. 1905 Harp Akademisi'ni bitirmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nda çeşitli cephelerde görev yapmıştır. Kurtuluş Savaşı döneminde ise Doğu Cephesi komutanlığına atanmıştır. Tek düzenli olan ordu olan 15. Kolordu'yu komuta etmiştir. Ermenileri sınırlarımızın dışına atmıştır. Yetim çocukları evlat edinmiş, meslek ve sanat sahibi olmaları için çok uğraşmıştır.
Güney Cephesi ve kahramanlarımıza geçelim sevgili öğrenciler şimdi. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Güney illerinde yaşayan Ermeniler Fransızlarla işbirliği yaptılar. Adana, Maraş, Antep, Urfa ve çevresini işgal ettiler. Bölge halkı işgallere karşı tepki göstermiştir ve oluşturdukları Kuvayi Milliye Birlikleri düşmanları topraklarımızdan çıkarmıştır. Bu bölgede Tayyar Rahim Hanım kahramanlarında, bu bölgenin kahramanlarından biridir. Milli mücadele kahramanlarımızdan biridir. 1880 yılında Osmaniye'de doğmuştur. Güney cephesinde Adana'yı işgal eden Fransızlara karşı savaşmış. Fransızlara karşı Kuvayi Milliye Birliklerine katılmıştır. Atılgan bir insan olduğu için Tayyar yani uçan anlamı gelen lakabı verilmiştir buna. Fransızlara karşı savaşırken de şehit olmuştur. Sütçü İmam yine milli mücadele dönemimizin Fransızlara karşı kahramanlarındandır. Maraş'ta düşmana ilk kurşunu atarak kurtuluş mücadelesini başlatmıştır. Köy köy gezerek direniş çağrısı yapmıştır. Geceleri şehre inerek mücadele etmiş. Maraş'ın kurtuluşunda önemli rol almıştır. Ali Saip Bey 1885 yılında doğmuş, harp eğitimi almıştır. İşgal sırasında şehrin ileri gelenlerle milli bir teşkilat kurmuştur. Fransızların Urfa'dan atılmasında önemli rol oynamıştır. Atatürk bu kahramanlığından dolayı ona Uğur Savaş soyadını vermiştir. 1939'da Adana'da vefat etmiştir. Mehmet Sait Şahin Bey. Asıl adı Mehmet Sait'tir ama biz onu Şahin Bey olarak anıyoruz. Trablusgarp ve Balkan Savaşları'nda bulunmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nda birçok cephede asker olarak savaşmıştır. Fransızların Antep işgalinden sonra Kilis Kuvayi Milliye Komutanlığı'na getirilmiştir. Kilis Antep savunma hattını kurmuş ve bu hattı açmak isteyen Fransızlar tarafından şehit edilmiştir. Güney cephesinde mücadeleler Sakarya Zaferi'ne kadar devam etmiştir. Zaferin ardından Fransızlar Güney Anadolu topraklarında tutunamayacaklarını anlamışlar ve 20 Ekim 1921'de Ankara Antlaşması ile topraklarımızdan çekilmiştir. Düşmana karşı gösterdikleri yiğitlik ve cesaretten dolayı meclisimiz Antep'e Gazi ünvanı, Maraş'a Kahraman, Urfa'ya da Şanlı ünvanı vermiştir. Bu kahramanlıklardan dolayı bunu da unutmayın sevgili öğrenciler. Batı cephesi ve kahramanlarına geçelim şimdi. Kurtuluş Savaşı sırasında milletimizin mücadele ettiği işgal güçlerinden biri de Yunanlılardı sevgili öğrenciler. Yunanlılar 15 Mayıs 1919'da İzmir'e asker çıkardılar. Milli mücadelenin Batı cephesini de açmış oldular.
Bu cephede Hasan Tahsin İzmir'in işgaline ilk tepkiyi veren Hukuki Beşer gazetesi yazarıdır. 15 Mayıs 1919'da İzmir rıhtımına çıkan Yunanlara ilk kurşunu atmıştır ve çatışmada şehit olmuştur. Yörük Ali Efe 1885 Aydın doğumludur. Aydın'da Kuvayi Milliye Teşkilatı'nı kurmuştur. Düzenli ordu kurulana kadar Menderes ve Yöresi komutanlığını yapmıştır. Düzenli ordunun kurulmasıyla birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi ordusuna katılmıştır. Milli mücadeleye katkılarından dolayı İstiklal Madalyası'yla ödüllendirilmiştir. İsmet İnönü Batı Cephesi komutanımız 1884 İzmir doğumlu. 1903 yılında Harp Akademisi'ni bitirmiş. 1906 Harp Akademisi birincilikle bitiriyor. Birinci Dünya Savaşı'nda çeşitli cephelerde savaşmıştır. Milli Mücadele döneminde ise Batı Cephesi komutanlığına getirilmiştir. Büyük Taarruz Zaferi'nden sonra Mudanya Mütarekesi ve Lozan Barış Konferansı'nda Türkiye'yi temsil etmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanıdır. Soyadı kanundan sonra İnönü soyadını almıştır. Atatürk'ten sonra ikinci Cumhurbaşkanı olmuştur. 1973 yılında da vefat etmiştir sevgili öğrenciler. Albay İsmet Bey komutasındaki düzenli ordu birlikleri Batı cephesindeki ilk başarılarını İnönü Savaşları'nda kazanmıştır. Bu zaferle düzenli orduya güveni artmıştır. İnönü Savaşları'nda geri püskürtülen Yunan ordusu yeniden saldırıya geçmiş, Afyon, Kütahya, Eskişehir Yunan işgaline uğramıştır. Büyük Millet Meclisi Başkomutanlığına Mustafa Kemal Atatürk'ü getirmiştir. 22 Ağustos 1921'de Yunan ordusunun saldırısıyla Sakarya Meydan Muharebesi başlamış. 22 gün süren savaş Türk ordusunun zaferiyle sonuçlanmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi kazandığı bu zafer nedeniyle Mustafa Kemal Paşa'ya Mareşal rütbesi ve Gazi unvanı vermiştir. Zaferin kazanılmasında cephede savaşan kahraman Mehmetçik kadar cephe gerisinde mermi taşıyan insanlarımızın da önemli payı vardır. O günlerde İstanbul'dan ele geçirilen cephanelikler İnebolu'ya, ardından Ankara'ya taşınıyordu. Bu güzergaha o yüzden İstiklal Yolu deniliyordu. Bakın İstiklal Yolu'nun buradaki haritasını görüyorsunuz sevgili öğrenciler. Evet, Şerife Bacı kahramanlarımızdan birisi de Şerife Bacı'dır. Bu İstiklal yolunda askere cephe taşımıştır Şerife Bacı. Soğuk ve kar yağışlı bir günde cephane taşırken kafilenin gerisinde kaldı. Cephanelikler soğuktan etkilenmesin diye yorganına cephaneliklerin üzerine örtmüş, kendisi soğuktan donarak ölmüştür. Fevzi Paşa 1876 İstanbul'da doğmuştur. Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı'nda birçok cephede yer almıştır. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra bir süre İstanbul'da kaldıktan sonra mücadeleye katılmak için Ankara'ya gelmiştir.
İlk meclis hükümetinde Savunma Bakanı olmuş. Sakarya Meydan Savaşı öncesinde bakanlıktan ayrılarak Genelkurmay Başkanlığı görevini üstlenmiştir. Sakarya Meydan Savaşı ve Büyük Taarruz Savaşları'ndaki büyük katkılarından dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ona Mareşallik rütbesi vermiştir. Başkomutan Mustafa Kemal 26 Ağustos 1922'de taarruz emrini vermiş, 30 Ağustos'ta Yunan birlikleri Dumlupınar'da kuşatılıyor ve büyük bir yenilgiye uğratılıyor. Atatürk'ün ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri emri alan Türk ordusu 9 Eylül'de İzmir'e giriyor. Savaşacak gücü kalmayan İtilaf Devletleri ateşkes teklifinde bulunuyor ve biz de ülkemizden düşmanı bu şekilde püskürtmüş oluyoruz sevgili öğrenciler. 11 Ekim 1922'de Ateşkes Anlaşması'nın imzalanmasıyla, Mudanya Ateşkes Anlaşması'nın imzalanmasıyla Boğazlar bölgesi, İstanbul, Doğu Trakya savaş yapılmadan tekrar geri alınıyor. 24 Temmuz 1923'te ise Lozan Barış Anlaşması imzalanmıştır sevgili öğrenciler. Milli mücadele dönemi ve kahramanlarımız bu kadardı. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili.